Pişman değilim, kızına, taciz etmeye kalkışan erkek arkadaşının, penisini kesen, öfkeli anne. otuz altı yaşındaki kadın, otuz iki yaşındaki sevgilisi, on dört yaşındaki kızına tecavüz girişiminde bulununca, öfkeden adamın penisini kesti. Haberin detayları videomuzda. Hindistan'ın Uttar Pradesh eyaletinde meydana gelen olayda, otuz altı yaşındaki kadın, otuz iki yaşındaki sevgilisinin, on dört yaşındaki kızına tecavüz etmeye çalışması üzerine, genital organını kesti. on dört yaşındaki kızına, kendisi işteyken tecavüz etmeye çalışan sevgilisinin penisini kesen kadın, pişman olmadığını ve ona bir ders vermek istediğini söyledi. Anne ve kızının, alkolik eski kocasından ayrıldığından beri, iki yıldır adamla beraber yaşadığı öğrenildi. Öfkeli anne, olanları şöyle anlattı: olay gerçekleştiğinde ben tarlada çalışıyordum, neyse ki tam vaktinde eve döndüm ve onu suçüstü yakaladım. Sevgilisinin, kızına tecavüz girişiminde bulunması üzerine, öfkelenen anne, mutfağa giderek bıçağı aldığını anlattı. Mutfaktan bıçağı aldım ve genital bölgesini, ona bir ders vermek için kestim, yaptığım şeyden, pişman değilim. Kızını korumaya çalışan anne, tecavüzcü adamın, ilk başta kendisine de saldırdığını söyledi. İsmi paylaşılmayan kadının, adamın penisini kesmesi sebebiyle, bir suçlama alıp almayacağı ise belli değil. Yetkililer, otuz iki yaşındaki adamın, tecavüz suçlaması ile tutuklandığını paylaştı. Söz konusu adamın da, ismi paylaşılmadı. Polis merkezi, genital organı kesilen adamın, durumunun ciddi olduğunu bildirerek, başka bir şehirdeki hastaneye kaldırıldığını da söyledi. Fikir ve görüşlerinizi, yorum olarak paylaşabilirsiniz.